Deve kılığına girdiler, yeni yıla saatler kala sokaklarda gezdiler. Erzurum'da gençlerin deve oyunu renkli görüntüler oluşturdu. Deve oyunu Erzurum'da çok eski bir gelenek. Ancak gençler bu eğlenceli geleneği hala sürdürüyor. Deve kılığına giriyorlar, kadın kıyafetleri giyerek de sokakları dolaşıp bahşiş topluyorlar. İspir'de yeni yıla saatler kala sokaklara çıkan gençler Erzurum oyun havaları eşliğinde oynayarak kahvehanede oturan vatandaşlardan bahşiş topladı.
Kaç para alırlar la?
Geleneğin devam ettirilmesinden mutlu olan esnafsa bahşiş vermeyi ihmal etmedi. Hem eğlenip hem eğlendiren gençler renkli görüntüler oluşturdu.